Meclis üyeleri, kıymetli basın, basın aracılığıyla bizleri takip eden kıymetli Ünye halkı, Temmuz ayı olağan meclis toplantımızı ve toplantımızda alacağımız kararların şehrimize hayırlı olmasını temenni ediyorum. Ee, Başkanımız bugün aramızda olamayacak. Selamlarını iletti sizlere. Ee, toplam dokuz tane gündemimiz var. Bir tanesi komisyona havale, sekiz maddeyi de karara bağlayacağız. Ee, gündem maddelerine geçebiliriz.
Sayın Başkan, bir söz alabilirim öncesinde.
Tabii buyurun.
Bu süre içerisinde birçok arkadaşım aradı, hal hatırını sordu, ilgi alaka gösterdi. Hepsine ayrı teşekkür ediyorum. Sağ olun. Sağ olun. Sağ olun.
Gündem bir. Plan ve Bütçe Komisyonu'nca karar talebinin görüşülmesi. Başkanım, ek ödenek ayrıntılarıyla alakalı detaylar masalara dağıtılmıştır. Ben kısa bir iki bilgi vereyim. Mevcut e, Ünye Belediyesi bütçesi dört yüz kırk yedi milyon yüz altmış bin T L iken e, günün ekonomik koşulları dahilinde üç yüz otuz üç milyon kırk sekiz bin lira bir ek ödenek yapılmış oldu bu meclisin onayıyla birlikte. Bu doğrultuda toplam bütçemiz yedi yüz seksen milyon iki yüz doksan sekiz bine çıkmış olacak. Bizim onaydan sonra Büyükşehir onaylayacak. Detaylar masalarda dağıtıldı.
Evet, detaylar masalarımızda mevcut. Plan ve Bütçe Komisyonu Komisyonunca karara bağlanan iki bin yirmi üç yılı ek ödenek talebini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, kabul etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. İkinci maddemize geçebiliriz.
Gündem iki. Ünye Kültür, Sanat ve Turizm Festivali kapsamında yapılacak olan yarışmalarda dereceye girecek olanlara verilecek ödül miktarının belirlenmesine ilişkin alınan Plan ve Bütçe Komisyon kararının görüşülmesi talebi. Müsaadeniz olursa kararı okuyorum efendim.
Tabii okuyalım.
Rahvan at yarışı, yarışları ödül miktarı iki yüz bin lira. Yağlı güreş müsabakaları ödül miktarı altı yüz bin lira. İkizler yarışması sıfır on iki yaş birincilik ödülü iki adet çeyrek altın, ikincilik ödülü iki adet bir gram altın, üçüncülük ödülü ise iki adet yarım gram altın, yarım gram altın. on iki yaş üstü birincilik ödülü iki adet yarım altın, ikincilik ödülü iki adet çeyrek altın, üçüncülük ödülü iki adet bir gram altın olmak üzere Plan Bütçe Komisyonu'nca karara bağlanmıştır.
Evet, Plan Bütçe Komisyonu tarafından karara bağlanan e, bu ödüllerle ilgili e, oylamayı e, oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, kabul etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir.
Gündem üç. altı bin üç yüz altmış sayılı kanun kapsamında otuz Mart iki bin on dört, iki bin on dört tarihinde tüzül kişilikleri sona eren İl Özel İdaresi ve köy tüzel kişiliklerine ait okul, okul arsası ve müştemilatlarının devir tasfiye ve paylaştırma komisyonu kararı ile Ünye Belediyesi'ne devri yapılanlardan müzekkeresinde mahallesi, ada ve parsel numarası belirtilen taşınmazların mali hazinesine bedelsiz olarak devredilmesi talebi.
Şimdi burada daha önce e, kapanan köy okullarının belediyelere, mevcut belediyelerin devri söz konusuydu. E, en son yapılan düzenlemeyle de bu atıl durumda olan okulların tekrardan köy yaşam merkezi haline getirilmesi, burada halk eğitim ve meslek kurslarının e, yapılması anlamında e, Milli Eğitim Bakanlığı'na ve dolayısıyla mali hazinesine bedelsiz olarak devrini oylayacağız. E, ilgili maddeyi oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, Kabul etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir.
Gündem dört. Mülkiyeti belediyemize ait imar planında belediye hizmet alanı arazi kullanım kararı olan beş bin iki yüz seksen sekiz ada üç parsel ve beş bin üç yüz bir ada bir parselin imar planı değişikliği için gerekli çalışmaların başlatıldığından Nuriye Mahallesi beş bin iki yüz seksen sekiz ada üç nolu parsele yirmi dört derslikli Nuriye İlkokulu yapımı için kamu idarelerine ait taşınmazların tahsis ve devri hakkında yönetmeliğin altıncı maddesine istinaden Milli Eğitim Bakanlığı adına iki yıl süreyle ön tahsis yapılması talebi.
Madde açık ve net zaten e, kıymetli meclis üyeleri. İlgili maddeyi oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, kabul etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir.
Gündem beş. İşletme ve İştirakler Müdürlüğü'ne bağlı tesislerde fiyat güncellemesine ilişkin alınan tarife komisyon kararının görüşülmesi talebi masalarda üyelerimizin bilgisine sunduk.
E, Tarife Komisyonumuzca güncel e, ekonomik şartlar dahilinde fiyatlarda güncellemeler yapılmıştır. Masalarda mevcuttur. Tarife Komisyonu kararınca e, ilgili Tarife Komisyonu raporunu oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, kabul etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir.
Yok yok, oy birliğiyle değil.
Bu oy çokluğuyla kabul oy
O çok öyle.
Yani komisyon bir daha değerlendirse iyi olur yani.
çokluğuyla.
Bu fiyatlar çok yüksek gibi geldi ya. Arkadaşlar.
Güncel ekonomik şartlar dahilinde değerlendirdi komisyonumuz ve çoğu kalemi de alt sınıra tutmaya gayret gösterdi.
Farkındayız da yani gerçekten.
E, oy çokluğuyla kabul ettik o zaman.
Doğru. Evet. Gündem altı. İmar Komisyonu'na havale olunan mevzuat hükümlerine istinaden bölge otoparklarından tahsisin şekline ilişkin usul ve esasların belirlenmesi talebi. Komisyon kararını okuyoruz.
Belediye Meclisi'nin sıfır altı sıfır altı iki bin yirmi üç tarih ve yetmiş üç sayılı kararı ile İmar Komisyonu'na havale olunan mevzuat hükümlerine istinaden bölge otoparklarından tahsisin şekline ilişkin usul ve esasların belirlenmesine ilişkin tekliftir. Otopark Yönetmeliğinin dördüncü maddesinin birinci fıkrasının F bendinin üç ve dört numaralı alt bentlerinde otopark ihtiyacı bir ve iki numaralı alt bentlere göre de karşılanamayan parsellerde ilgili de idarelerce on ikinci maddede yer alan esaslar dahilinde bedel alınmak suretiyle bölge otoparklarından yer tahsis edilerek karşılanır. üç numaralı alt bende göre bölge otoparklarından tahsisin şekline, iki numaralı alt bende göre başka parselde otopark yeri ayrılmasına ve irtifak kurulmasına ilişkin ilgili idarelerce usul ve esaslar belirlenebilir denilmektedir. İdaremize gelen yapı ruhsatı başvurularında yapılması planlanan yapının ihtiyacı olan otopark sayısının ilgili yönetmelik hükümleri çerçevesinde yapının içerisinde, parsel üzerinde ve ba-, ve başka parseller üzerinde karşılanamadığının teknik rapor ile belirli-, belgelendirilerek başvurulması halinde başkanlık makamının oluru doğrultusunda imar planlarında otopark yeri olarak ayrılan bölge otoparklarından tahsis edilir. Otopark yönetmeliğinde belirtilen otopark bedelinin tespiti yapılarak bedel alınmak suretiyle otopark ihtiyacı karşılanarak yapı ruhsatı düzenlenir. Komisyonumuz söz konusu talebin uygun olduğuna oy birliğiyle karar vermiştir.
Evet, komisyon raporunu, raporunu oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, Kabul etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir.
Gündem sekiz. İmar Komisyonu'na havale olunan ilçemiz muhtelif mahallelerinde Ordu Büyükşehir Belediye Meclisi'nin on iki beş iki bin yirmi üç tarih ve yüz altmış beş sayılı kararıyla onaylanan bir bölü beş bin ölçekli
Ee, özür dilerim, yedinci madde yok.
Çok pardon. Gündem yedi. İmar Komisyonu'na havale olunan bir bir iki bin on altı tarihinden sonra uygulanacak çatı kuralları başlığı ve ticari alanlarda yapılacak olan yapılar için çatı kuralları başlıklarında belirlenen kural ve esasların günümüz şartları ve güncel mevzuat hükümleri doğrultusunda revize edilmesi talebi.
Komisyon raporunu okuyabiliriz.
Belediye Meclisi'nin sıfır altı sıfır altı iki bin yirmi üç tarih ve yetmiş iki sayılı kararı ile İmar Komisyonu'na havale olunan sıfır üç on bir iki bin on beş tarih ve yüz otuz yedi sayılı meclis kararı ile belirlenen sıfır bir sıfır bir iki bin on altı tarihinden sonra uygulanacak çatı kuralları başlığı ve ticari alanlarda yapılacak olan yapılar için çatı kuralları başlığında belirlenen kural ve esasların günümüz şartları ve güncel mevzuat hükümleri doğrultusunda revize edilmesi teklifidir. sıfır bir sıfır bir iki bin on altı tarihinden sonra uygulanacak çatı kuralları başlığı ve alt hükümleri aşağıdaki şekilde revize edilmiştir. bir. Mahya yüksekliği beş metreyi geçemez. iki. Beşik çatı tasarımı yapılamayacak olup çatılar kırma, zarf çatı olacaktır. üç. İmar planında bitişik nizam verilen yerlerde tasarlanacak çatılar bitişik olduğu parsellere eğim verilmemek kaydı ile bitişik olduğu parsel cephelerinde ge-, gerekli yalıtım önlemleri alınarak diğer cephelere bu meclis kararı ile alınan kararlar doğrultusunda çatı tasarımı yapılacaktır. dört. Çatı saçak ucunda hatıl yapılmak istenirse en fazla sıfır nokta yirmi metre ebatlarını geçmemek kaydı ile çatı hatıl üstüne oturtulabilir. Çatı eğimi saçak ucundan hesaplanacaktır. Çatı eğimi en az yüzde yirmi beş, en fazla yüzde kırk meyil yapılacaktır. beş. Kuş gözü pencere çatı saçak ucuna üç buçuk metreden fazla yaklaşmayacak, yaklaşmayacaktır. Kullanım alanı tasarlanmayacaktır. altı. Kuş gözü pencere ile saçak ucu arası mesafe üç buçuk metre olması durumunda kuş gözü pencerenin son kat, e, döşemesinden yüksekliği iki metreyi aşamaz. üç buçuk metreyi aşan ara mesafesi olması durumunda çatı eğimine göre hesaplanacak yükseklik iki buçuk metreyi geçemez. yedi. Çatı piyesinin içerisinde tasarlanacak her odanın baktığı cepheye en çok bir adet kuş gözü pencere yapılabilir. Bu pencerenin genişliği en fazla iki metre tasarlanabilir. sekiz. Çatı piyeslerindeki tüm taşıyıcı duvarlar sıfır nokta yirmi metre olarak tasarlanacaktır. dokuz. Çatı katına asansör durağı yapılmayacaktır. on. Çatı piyesinde çıkan iç merdiven çatı piyesi merdiveni çekme mesafelerinde tasarlanmayacaktır. Ana merdiven evleri bu hükme tabi değildir. on bir. Çatı katlarında teras, çatı bahçesi ve, ve benzeri tasarlanmayacaktır. on iki. Merdiven ve asansör kulesi üzeri yüzde iki meyilli tasarlanacaktır. on üç.
Çatı katında su deposu tasarlanmayacaktır. Bitişik nizam parsellerde yan ve arka bahçe, bahçesi olmayan parsellerde bu hüküm uygulanmaz. Hükmün uygulanmadığı parsellerde su deposu saçak ucundan üç buçuk metrelik alanlarda tasarlan-, tasarlanmayacaktır. on dört. Konut ve karma kullanımlı konut yapılarında çatı, çatı yapılması zorunludur. on beş. Bu meclis karar tarihinden önce çatı piyesli yapı ruhsatı alınmış yapılarda tadilat yapı ruhsatı talep edilmesi halinde ruhsat aldığı tarihteki çatı, çatı meclis kararına göre işlem tesis edilecektir. on altı. Özel tasarım yapılarda estetik komisyonuna uygun görüş alınması şartı ile farklı tasarım sunulabilir.
E, gündemimizin, gündemimizin yedinci maddesini komisyon raporu dahilinde oylarınıza sunuyorum.
Yedinci maddesi.
Kabul edenler, kabul etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir.
Gündem sekiz. İmar Komisyonu'na havale olunan ilçemiz muhtelif mahallelerinde Ordu Büyükşehir Belediye Meclisi'nin on iki beş iki bin yirmi üç tarih ve yüz altmış beş sayılı kararıyla onaylanan bir bölü beş bin ölçekli Nazım İmar Planı değişikliği kapsamında hazırlanan bir bölü bin ölçekli uygulama imar planı değişikliği talebi.
E, gündemimizin sekizinci maddesini detaylı bir şekilde tekrardan incelenmek üzere e, önümüzdeki meclise erteliyoruz. Komisyonumuz tekrar değerlendirecek. Bunu oylayalım mı?
Evet, oylayacağız tabii.
E, ilgili maddenin tekrar değerlendirilmesi için komisyona tekrardan havalesini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, kabul etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir.
Gündem dokuz. Hamidiye Mahallesi, Çakmakçı Sokak numara dört sayılı yüz seksen sekiz ada yirmi üç nolu parsel üzerinde bulunan ve mülkiyeti Ünye Ticaret ve Sanayi Odası'na ait olan yerin belediye meclisince belirlenen içkili alan krokisine ilave yapılması talebi.
E, bu maddemiz komisyona havale. Komisyon tarafından İçkili Yerler Belirleme Komisyonu havalesini oylarınıza sunuyorum.
İçkili Yerler Belirleme Komisyonu.
Kabul edenler, kabul etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Ee, şu an gündem maddelerimizi tamamladık. Aldığımız kararların şehrimize hayırlı olmasını temenni ediyorum. Ee, önümüzdeki toplantımız, meclis gündemimiz bir Ağustos Salı günü saat on dörtte. Ee, aramızda olmayan mazeretli olan arkadaşlarımız var. Onları da oylarınıza sunacağım. Aslan Yürek, Nevzat Ege, Bedri Kesimoğlu, Hüseyin Kemaloğlu, Kerim Ateş. E, oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, kabul etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. E, söz almak isteyen varsa söz verebilirim. E, söz almak isteyen yok. Peki. Gündemimizi kapatıyorum. Tekrardan hayırlı olmasını diliyorum.